İbret verici hikayelerle dolu Bir Yudum Hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Sevgili seyirciler, merhaba Yeni Gün'de bugün Bir Yudum Hikaye'de bu ayki Gonca Dergisi'nden bir hikayeyi aktaracağız. Size Hasan Koca Bey'in yazmış olduğu Hamal isimli hikayeyi okuyacağız. Şehrin dar sokaklarının birinden bir hamal çıktı. Kısa boyuyla yüklerin altında ezilip gitmişti. Zorlanarak mendilini çıkardı, kırışmış alnını silerken soluklandı biraz. Mendilini cebine yerleştirirken çıkacağı yokuşa baktı. İlk adımın ardından var gücüyle tırmanmaya başladı. Bir an önce eşyaları sahibine ulaştırmayı düşünüyordu. Yükleri teslim ettikten sonra bir ağacın gölgesine çekilip öğle yemeğini yiyecekti. Yokuşun yarısına kadar gelmişti ki güçten düştü, dizleri titrer gibi oldu. Bu sefer elinin tersiyle sildi alnında biriken terleri. Yorgunluğu da artınca iyice ezilip gitti. O ara yanından geçen zengin birini görünce dayanamadı, kendi kendine "Hey Allah'ım, bu nasıl iş? Kimilerine oturdukları yerden para veriyorsun, şu kulunaysa bir lokma ekmeği ne güçlükle veriyorsun," dedi ve iki adım daha atabildi. Sıcağın da etkisiyle duvar kenarına çöküverdi. Yükten kurtulan hamal kuş gibi hafiflemişti. Gölgeye oturup giden zengin adamın ardından bir süre baktı. Bu ara daha kolay para kazanabileceği başka işleri düşündü. Allah'ım ne olur bana da oturduğum yerden karnımı doyuracak ekmeği kazanmayı nasip et diye dua etti. Duvar kenarında bir müddet dinlendikten sonra tekrar yola çıkacaktı ki bir gürültü koptu. Yan sokaktan bir grup insan kavga ederek çıktı. Tekme tokat birbirleriyle kavga ederlerken hamal bu duruma dayanamadı. Bir anda ayağa kalkıp onları ayırmaya koştu. Pek de kolay olmadı bu iş. Ama hamal kendini kavganın içinde buluverdi. Önce yüzüne bir yumruk indi, ardından beline bir sopa. Hamal kan revan içinde kalmıştı. Yüzü gözü şişmiş, bir ayağı da aksamaya başlamıştı. Olaya asayiş ekipleri el koymakta gecikmedi. Polis kavga edenlerle birlikte hamalı da karakola götürmüştü. Hamal ne kadar ben suçsuzum, ben sadece onları ayırmak için geldim dese de kimse inanmamıştı. Ona mahkemeye çıkıncaya kadar burada kalacaksın dediler. Hamal çaresiz boyun eğdi bu karara. Suçsuz olduğu açığa çıkıncaya kadar karakolda hapis kalacaktı.
Bir köşeye çekilip beklemeye başladı hamal. Görevliler hamalın ayağına ekmek ve yemek getirdiler. Hamal getirilen yemeğe bakıp kaldı. O kadar aç olmasına rağmen, o kadar acıkmış olmasına rağmen ayağına gelen bu yemeği yemek istemiyordu hamal. <laughs> Birden gülmeye başladı. Yanındaki adam bu duruma şaşırdı. Ne oldu, neden gülüyorsun diye sordu. Sorma dedi hamal. Yaptığım bir dua yüzünden buraya düştüm. Yanlış dua etmişim. Adam bu sözlerden bir şey anlamamıştı. Hamal devam etti. Allah'a oturduğum yerden bir ekmek ver diye dua etmiştim. Ama hayırlısından ver dememiştim. İşte ona gülüyorum. Şimdi yemek ayağıma geliyor ama huzurlu bir şekilde iştahla da yiyemiyorum. Rabbimden zahmetli de olsa hayırlısını vermesini dilemeliymişim. Bir Yudum Hikaye ve Merhaba Yeni Gün bugün de bu haftada sona erdi. Güzel bir gün, hayırlı bir cuma ve güzel bir hafta sonu tatili diliyorum efendim. Pazartesi günü Merhaba Yeni Gün'de buluşmak ümidi ve duasıyla. Hoşçakalın.